South Park'ın bir bölümü. Şimdi bölümün son, bölümün başında arkadaşlar e, şeyi biliyor musunuz bilmiyorum. Yani karakterleri bilmiyorsunuz büyük ihtimalle. Bir tane Cartman var. Cartman denyo bir adam. Denyo bir çocuk yani. Bir de orada Jimmy diye birisi var. Jimmy de koltuk değneğiyle yürüyen, bir de hafiften böyle ya- şey konuşan. E, kekeme değil de böyle yavaş konuşan birisi. Aynı zamanda stand-up esprileri falan yapıyor böyle. İkisi stand-up için espri bulmaya çalışıyorlar, tamam mı? Jimmy çok değişik bir espri buluyor. Yani çok komik değil ama ondan sonra abi bu tamamen Jimmy buluyor. Ondan sonra bu espri bayağı bir patlıyor. On, herkes işte bu espriyi şey yapmaya başlıyor, kullanmaya başlıyor falan. Aslında başka olaylar da oluyor da sadece ben bu olaydan bahsedeceğim. on üçüncü sezondaydı. Merak eden varsa on üçüncü sezonda böyle işte beşinci bölüm mü öyle bir şey. dördüncü, beşinci veya altıncı bölüm. Cartman ilk başta şey diyor. Aa diyor, espriyi birlikte bulduk. O yüzden işte e, telifi kırışmamız lazım. Tabii Jimmy ilk başta ses çıkartmıyor falan ama sonra itiraz ediyor. Abi diyor, nasıl birlikte bulduk? İlk başta insanlar şey düşünüyor. Hani Cartman zaten göt birisi ya. Oradan işte nemalanmaya çalışıyor gibi. Ama ciddi ciddi Cartman'ın hafızasını gösteriyorlar. O harbiden de kendisinin yardım ettiğini düşünüyor. Buna gaslighting deniyor işte. Narsisist bir karakter. Narsisist karakterin özelliği, narsist karakterin özelliği ve gaslighting dediğimiz olay. Gaslighting dediğimiz olay şu oluyor. Ve bunu bakın kendiniz gerçek hayatta çok yaşayacaksınız. Yaşamışsınızdır da eminim ki. Özellikle sadece iki kişi varsa, üçüncü, dördüncü, beşinci kişiler yoksa ortamda bu çok yaşanır. Dersin ki mesela ben şunu hatırlıyorum mesela işte e, beni dövdün dersin. Yo, ben seni hiçbir zaman dövmedim ki. Küçükken beni döv. Yo, ben, ben seni hiçbir zaman dövmedim ki, öyle bir şey olmadı. Ve karşındaki insan o kadar kendinden emindir ki sen gerçeği sorgulamaya başlarsın. Lan ben mi yanlış hatırlıyorum acaba? Çünkü diğer adam o kadar emindir ki. Buna işte denir gaslighting diye. Ve gerçekten çok zeki bölümlerden bir tanesi. Birçok bölüm böyle zaten. Olay şu abi. Daha sonra işte şey geliyor. Bunun bir arkadaşı daha var. Neydi lan? Kyle. Şeyi sevmeyen. Cartman'ı sevmeyen. O da diyor ki Cartman'a, sen diyor anlıyorum diyor. Öyle mi diyor? Evet diyor, anlıyorum diyor. Yani o zaman bana inanıyorsun diyor Cartman. Hayır diyor, sana inanmıyorum. Ama diyor ciddi ciddi senin egondan dolayı bunu yediremediğin için, yani diğer elemanın bulduğunu bu espriyi kendine yediremediğin için kendi kendini buna inandırmışsın diyor.
Ve ondan sonra zaten tekrardan gösteriyorlar hafızasını. Bu sefer şey, direkt Cartman bulmuş. Ama kendisi öyle inandırmış yani. Ve en sona geliyorlar. Bak burası güzel işte. En sona geliyorlar. Kanye West çok sinirleniyor bu espriye. Çünkü kendisine dokunuyor. Onun da uzun bir hikayesi var. Onu anlatmayacağım ama burada. Bu espriyi bulanı öldüreceğim diyor. Tamam mı? Bak bu espriyi bulanı öldüreceğim diyor. Cartman'la Jimmy'yi yan yana koyuyorlar, bağlıyorlar. Diyor ki bu espriyi hanginiz buldu? Kim bulduysa söylese onu öldüreceğim diyor. Cartman diyor ki ben buldum diyor. Maalesef. Maalesef ben buldum diyor. Jimmy iyice anlamıyor. Ya diyor bak öleceksin. Öleceksin diyor. Buna rağmen nasıl hala da hani artık olay şeyden de geçmiş. Arkadaşına kazık atmaktan, işte menfaatten bilmem ne. Çünkü öteki türlü hani menfaat, para koparma vesaire gibi düşünürsünüz. Yok, bunların hepsini geçmiş, adam ölecek artık. Ölmesine, öleceğine rağmen, ölmek üzere olmasına rağmen gene de ben buldum diyor. Çünkü kendi kendisine inandırmış onu ve onu gerçek sanıyor artık. En sonunda da şöyle bitiyor abi. Cartman Jimmy'ye diyor ki evet diyor, sen diyor küçük egondan dolayı bunu kabullenmek istemedin ve kendi kafanda bir hikaye yazdın ve bu espriyi senin bulduğunu düşünüyorsun. Evet, maalesef senin gibi narsistlerde böyle bir şey var deyip Cartman kendi yaşadığı şeyin aynısını Jimmy'ye söylüyor. Mükemmel bir analiz bu. Bak bu mükemmel bir. Bak bu ders, ders olması lazım bunun. Bu bölümün ders olması. Birçok bölümün aslında ders olması lazım ya. Bu bölümün net ders olması lazım yani. Narsisizm, gaslighting ve projeksiyon. Projeksiyon neydi? Kendisi yaşadığı bir şeyi karşıdakine atmak. Bunların hepsi bütün toksik, ne derler? Toksik özelliklerin bir araya gelmesi. Ve neden önemli biliyor musunuz? Böyle insanlar var. Bu insanlarla karşılaşacaksınız arkadaşlar. Kafayı yersiniz yani. Eğer önceden bilmiyorsanız bunu, bu tür karakterleri, bu tür karakteristik özellikleri bilmiyorsanız kafayı yersiniz yani. Kuhu Hanım, benim de ex kafada kurma derdi, söylediği yalanları ben ona hatırlatır. İşte o işte bu. Bu abi. Hacer benim kafam karıştı ya demiş. Dur ben size şimdi bunu toparlayarak söyleyeceğim, anlatacağım, merak etmeyin. Birincisi, özellikle ikili ilişkilerde olur. Sevgilinizle, kocanızla, karınızla da olabilir ama iki arkadaş arasında da olabilir ama tamamen alakasız iki kişi arasında da olabilir. Size bir şey demiştir. O dediğini, yo öyle bir şey demedim. Yo hayır öyle bir şey demedim. Ya da az önce söylediğimiz gibi sen bir şey bulmuşsundur, o da yanındadır. O kendi bulduğunu iddia eder. Ve öyle bir buna inanır ki sen bu sefer lan ben mi yanlış hatırlıyorum falan dersin. Çünkü çok da böyle kendinden şeydir, emindir yani bu karakterler. Ve üçüncüsü de projeksiyon yapar. Projeksiyon yapan, yapması da şu anlama geliyor. Sana der mesela. Aa işte bak sen kafandan bazı şeyler uyduruyorsun. Sen hayal görüyorsun. Belki o sana der. Sen bana gaslighting yapıyorsun. Belki o sana der. Abi sen narsist olduğun için Onun Türkçesi narsist değil mi? İngilizcesi narsisizm diye geçiyor. Narsisist olması lazım. Ben öyle biliyorum İngilizcesi ama Türkçesi narsist galiba. O yüzden yanlış söylüyorum, kusura bakmayın. E, siz Türkler nasıl söylüyor? <laughs> Narsist değil mi? Emre Yılmaz, narsistlerle en iyi mücadele etme şekli bulaşmamaktır demiş. Doğru. Hiç konuşmamak abi. Sensin kanka. Bitti. Sensin kanka. Refulge olmayan anılar bile üretebiliyor. Kesinlikle. Sana şöyle yardım etmiştim, bana böyle demiştin falan. Abi şey mesela bak bunu da çok görürsünüz ha. Bak şu da bir güzel bir e, anıdır. Biraz şey yapacağım. Kalıba oturtmak için. Diyelim ki senin komşun, tamam mı? Senden habersiz senin antenini kullanıyor. Senin antenine sen, sen yokken, tamam mı? Senden habersiz senin antenine bağlantı yapmış. Senden çekiyor. Sen mesela burada D-Smart vesaire seyrediyorsan paralı, senden çekiyor, tamam mı? Sen bunu öğreniyorsun. Kesiyorsun abi kablosunu. Bak bir şey yapmıyorsun. Polise molise gitmiyorsun. Kesiyorsun kablosunu. Sonra adam sana geliyor. Niye diyor kestin kabloyu? Sen diyorsun ki sen izinsiz aldın benden. Yani normalde bu şeydir yani. Hani suçtur bu. Anladın mı? Bu suçtur. Ama sadece sen ikiniz orada olduğunuz zaman eleman sana diyor ki ya tamam ben de yaptım ama sen de kestin yani. Hani ikimiz de yanlış yaptık. Ben de bunu yapmış olabilirim ama sen de benim kablomu kestin yani. Hani sen ne akla benim kablomu kesiyorsun? Çok yakın, buna çok yakın, belki yani birebir aynısı bile diyebileceğimiz bir olay yaşadım, oradan biliyorum yani. Ama orada biz, benim e, etrafımda başka arkadaşlar vardı, güldük falan adama. Adam zorbalandı, siktirdi gitti ondan sonra. <laughs> Adam hala şey diyor ya. Tamam ben senin anteninden çalmış olabilirim. Bir de paralı bir kanal değil mi neydi? Şey D-Smart mı neydi? Bir de paralı yani. Tamam ben çalmış olabilirim ama yani sen de kablomu kestin falan diyor. <laughs> Bak şey vardı. Burada dışarıda iki akraba kavga ediyor, tamam mı? Bir tanesi iri yarı falan. Dövüyor ötekisini. Ama sarhoş yani. Yani önce küfrediyor küfrediyor. Bir noktadan sonra vurmaya başlıyor artık. Vurmaya başlayınca dayağı yiyen adam ötekileri söylüyor. Polis çağırın, polis çağırın diyor. Hemen geliyor polisler. Zaten orada devreye geziyorlarmış. Gitmiyor falan. Sonra böyle sürükleye sürükleye karga tulumba falan götürüyorlar elemanı. Eleman hala şey diyor. Diyor bak memur bey, benim de hatam olmuş olabilir. <laughs> Hadi ya. Vallahi. Harbi. Benim de hatam olmuş olabilir. Acaba şey mi diyordu? Şimdi memur bey eşitiz yani. Hani ben de akrabamı dövdüm. Siz de beni karga tulumba götürdünüz. Artık ödeştik, tamam. Hadi herkes evine gitsin. Tamam, güle güle. Bilmiyorum arkadaşlar. Evet, bu C Y olmalı. Kesinlikle C, cansız yayın olmalı.
Bu, bu çok önemli bir konu arkadaşlar. Yani diyorum ya, gündem, siyaset vesaire bunlar tabii çok seyrediliyor diye bunlarla ilgili konuşuyoruz ama şu söylediğim çok daha önemli aslında. Çünkü böyle insanların varlığını bilin. Bir noktada hemen saçmalamaya başladığı zaman ha deyin, evet bu öyle birisi. Bu dayı öyle bir. Ve çok fazla var ha, yüzde yüz göreceksiniz yani böyle bir insan. yüzde yüz göreceksiniz böyle bir insan. Bilihili birine borç verirsin yıllarca vermez, bir kere sorarsın senin suçlar çatlama vereceğiz kaçmıyoruz diye. O da doğru. O da doğru, o yüzden kimseye vermiyorum borç artık. Huhu Hanım. Narsistlerin belirgin avlama taktiği aynalamadır. İlk tanışma evresinde mesela sen turuncu biber seversin, o da turuncu biber seviyordur.